Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o ve sen karşılıklı enerji açılımı yapacağım arkadaşlar. Tabii bir de muhtemel sonuca bakacağız. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi üst tarafı sizin niyetinize, alttaki sırayı aklınızdaki kişi niyetine açıyorum. Ama tabii ki bazen biliyorsunuz iki kişinin olduğu yerlerde enerjiler birbirine geçirgenlik sağlayabiliyor. O ve sen. Evet, şimdi sizin kartınıza bakacak olursak arkadaşlar Büyük Arkana Aziz'le başlıyoruz ki Aziz tabii ki öncelikle ilişkiye ciddi bir niyetle, ciddi bir gözle baktığınız ve buna dair beklentileriniz oldu. Tabii ki daha dün tanı, tanıyorsanız hemen bana yarın evlenme teklif etsin diye tabii ki beklentiniz olur anlamında söylemiyorum ama ki gerçekten bir süredir başlamamış olsa bile birbirinizi tanıyorsanız evet zaten böyle bir beklentiniz olabilir. Ee, ya genel itibariyle sanki böyle bir görmüş, geçirmiş, öğrenmiş, gelenekler, örf, adet, kurallar, çıkarılmış, çıkarılması gereken dersler, olgunluk, böyle bir yaklaşım içerisinde gibi gözüküyorsunuz. Hemen yardımcıya bakalım. O ve sen karşılıklı enerjiler. Ya bu kişi sizi geçmişte hayal kırıklığına uğratmış olabilir, geçmişiniz varsa ve ben ders çıkardım, sütten ağzı yanan, yoğurdu üfleyerek yer şekli durumuyla yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Ya da bu kişinin sizi hayal kırıklığına, gelecekte uğratma ihtimali olmasına karşın yine böyle bir görmüş, geçirmiş, geleneksel, sağlamcı bir enerjiyle yaklaşmaya çalışıyor, çalışıyor olabilirsiniz. Kiminizin hatta bu kişiyle belki de gerçekten ciddi bir ilişkisi vardı ve bitti ya da evliliği vardı bitme aşamasında. Bu da tabii ki sizde çok büyük bir hayal kırıklığına sebep olmuş olabilir. Kiminiz için aileler, gelenekler, görenekler araya girmiş olabilir küçük bir kısmınız için de ve bu gerçekten sizi üzmüş olabilir arkadaşlar. Ama sanki böyle bir tutunduğunuz bir takım değerler var ve o değerler eşliğinde ilerlemeye çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Beklentiler de bunun içerisine dahil.
Bu kişiye bakalım. Bu kişide bir soğuk bir enerji var. Kılıç Kraliçesi kartı ile beraber. Şu an için e, aranızdaki durumla ilgili duygulardan ziyade akıl, mantık kendine, kendince e, arkadaşlar. Akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerlemeye çalışıyor olabilir. E, aynı hele hele ortamda bulunmak gibi bir durumunuz varsa size böyle bir surat yapıyor olabilir. Yeteri kadar ya da ilgi göstermiyor olabilir. Temkinli yaklaşıyor olabilir kimileri. Bakar mısınız? Kavuşmanın önüne şu an için bu kişi tavırlarıyla engel koyuyor gibi gözüküyor. Yani bu ilişkinin e, ya da işte aranızdaki potansiyelin daha başlamamış olsa bile aradaki engel bu kişinin bu kılıç kraliçesiyle yaklaşacağım tavrı arkadaşlar. E, sıcak davranmıyor olabilir dediğim gibi. E, kimileri geçmişiniz varsa birdenbire buz gibi davranmaya başlamış olabilir. Genel itibariyle duygularla işte birleşeceğiz, bir araya geleceğiz vesaireden ziyade böyle bir kılıç kraliçesi yaklaşımı içerisinde gözüküyor bu kişi arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Büyük Arkana Şeytan kartı. Şimdi bu kişiyle ilgili tabii ki bir takım takıntılarınız olabilir, e, saplantılarınız olabilir. Bu kişiyi bir türlü kafanızdan çıkaramıyor olabilirsiniz. Evet. Bu kişiyi çok özlüyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Şeytanla da bir araya gelince sizin için zaman zaman çok zor bir süreç olabilir bu durum. İsterseniz daha üç gün önce tanışmış olun bu kişiyle ve çok büyük, işte atıyorum yarın okul olsa da tekrar görsem e, deyip e, böyle bir duyguda olun. İsterseniz bir geçmişiniz olsun, ilişkiniz olsun. Bu kişiyle ilgili çok yoğun, saplantılı ve takıntılı bir şekilde özlem, bir arada olma isteği içerisinde gözüküyorsunuz. Ve bakın beşe on beş. İlk kartımızda beş yüksek rahipti arkadaşlar. Ama sanki bunu ya işte hayal kırıklığına uğramışlığınız yüzünden ya da hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz yüzünden, korkuları yüzünden böyle bir azizle sanki bu şeytanı bir şekilde e, törpülemeye çalışıyor gibisiniz. Onunla e, baş etmeye çalışıyor gibisiniz. İki resmin benzerliğine bakar mısınız? Ama sizde takıntılı bir şeytan var. İkisi yüz yüze bakıyor. Bu kişide de büyük arkana aşıklar var.
Evet, bakın. Bu kişi arkadaşlar bu aşkı istiyor sizinle. Duyguları paylaşmak, yaşamak, paylaşım içerisinde bulunmak, kavuşmak hatta belki de istiyor. Ama biliyorsunuz Kılıç Kraliçesi de hata yaptırtmayacağım kendime, hata yapmayacağım, duygular beni yanıltabilir ve canım acıyabilirle mottosuyla bir Kılıç Kraliçesidir. E, ve kavuşmanın önündeki e, engel o, o tavrı demiştim hatırlarsanız, bakış açısı. Aslında bakın, çünkü neden? Aslında bu ilişkiyi yaşamayı isteyen ama bir yandan da korkan bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Duygulara kendini kaptırmaktan korkuyor gibi gözüküyor. Aslında korkusuz bir şekilde yaşayabilmek istiyor içten içe. Ve bakın burada özlemek kartında iki kişi birbirine sarılıyor. Takıntılı ve saplantılı bir şekilde bu kişi istiyorsunuz, özlüyorsunuz demiştim. Burada da bakın bu kişi evet aşkı istiyor ama kendine sarılıyor. Kapatmış. Bu kişiyle ilgili ikinci bir şansa dair bir teklif beklentisi içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Siz istiyorsunuz içten içe bir kere ki hiç başlamamış ilişkiler için bu e, tabii ki bir şekilde ilişkiye başlamaktır. İlk şanstır. Yani burada kartları her duyguya tabii ki ayrı ayrı kart bastıramaz kişiler. Ee, burada önemli olan aslında içten içe bu ilişkinin bir şansı olması yönünde bir beklenti içerisinde olduğunuzu görüyoruz arkadaşlar. Hatta belki de zamanında siz çok üstelediniz ya da daha çok belli eden taraf sizdiniz ya da hatta belki de birçok kez ikinci şans veren duygularınız yüzünden taraf siz oldunuz. Ya da başlatsın diye ben ona çok belli ettim diyor olabilirsiniz. Belki de zamanında duygularını daha çok belli eden taraf sizdiniz arkadaşlar. Hatta belki de hali hazırda hala ne kadar azizle hareket etmeye çalışsanız da bunu yapan sizsiniz. Büyük Arkana, Güneş, engel bakın. Bu kişi size gelebilmek, sizinle iyi olabilmek, güzel, sağlıklı bir ilişki yaşayabilmek, Her anlamda bu güneşe evet ulaşabilmekle ilgili düşünceler, istekler var fakat e, işte dedim ya, buradaki güneşi bu kavuşma olarak da yorumlayabilirsiniz. Bunun önüne korkuları sebebiyle aslında kendisi engel var düşüncesiyle engel koyuyor arkadaşlar. Kendisi sebep oluyor aslında bu engel durumuna. Ve dolayısıyla ilişkiyle ilgili pozitif anlamda birleştirici bir adım atmaktansa yine ilişkinin önüne çıkan aslında tavırları, tavırları sergiliyor. Çünkü bir olmayacak vesaire şöyle böyle korkularıyla bir set çekiyor aslında. Evet, birleşmek, bir araya gelmek, bu kişiyle tabii ki bir kutlama durumunda olmayı istediğinizi görüyoruz baktığımız zaman. Bakar mısınız? Bu aşkı istiyorsunuz belli. Bu kişiyle birleşmek istiyorsunuz. Çıkma teklif etsin, işte ya da özür dilesin, herkesin senaryosuna göre. Bana doğru düzgün gelsin. Bu aşkı istiyorum da istiyorum gibi bir e, durumunuz var gibi gözüküyor. Bu kişi ne istediğini tam olarak bilmiyor bakın. Büyük arkana ay kartıyla. Zaten burada aşıklarla korku vardı hatırlarsınız. Gel git içerisinde. Ne yapacağım ben şimdi? Gitsem mi kalsam mı? Tamam mı devam mı? Evet mi hayır mı? Bir şeye kızmış olabilir bu kişi arkadaşlar ya da alınmış olabilir. Ve bu kızgınlık ve öfke ya da işte gururundan vazgeçmesi kıskanmış olabilir. Hep söylediğim gibi o gün bir kaşınızı kaldırmışsınızdır. Aslında hareket ona değildir ama yanlış anlamış olabilir. Aranızda diyaloğunuz ve ilişkiniz varsa gerçekten bir sorun girmiş olabilir. Bir şeye kızmış olabilir. Ee, ve bu öfke e, içten içe böyle bir kızgınlığı da var. Ya da bir şeye kırılmış o da olabilir. Ve bir yandan o yüzden de bu durum yüzünden ilişkiyi deneyip denememe konusunda e, ne istediğini tam olarak bilmiyor arkadaşlar bu kişi. Bu ilişki sizi fazlasıyla yük, baskı ve stres altında hissetmenize sebep oluyor olabilir. E, hep ben taşıyorum yükü ya da hep ben çabalıyorum diyenleriniz dahi olabilir arkadaşlar. Ya da hep ben bu zamana kadar yaptım diyenleriniz olabilir.
Bakın aranızdaki bu isterseniz diyaloğa dökülmüş gerçek anlamdaki kızgınlıklar, kırgınlıklar, mücadele olsun. İsterseniz iki tarafın kim ilk adım atacak inat ve mücadelesi olsun. Bu durum sizi fazlasıyla yoruyor gibi gözüküyor aslında. Yani bu mücadeleden artık e, sıkılmış gibi gözüküyorsunuz. Birbirinize bakın sırt sırta dönmüş olmanızdan ya da işte ilişkinin bir türlü başlamamasından. Bu kişide büyük arkanın savaş arabası var. Bu kişi bakın ya bir şey inat etmiş arkadaşlar ve bu inat doğrultusunda saplantılı bir şekilde bodoslama gidiyor gibi gözüküyor. Şimdi bodoslamadan kastım gerginliklere sebep oluyor olabilir, bir konuyla ilgili inadını sürdürüyor olabilir. Hayır ben adımı atmam, do- gittiğim yol doğru yoldur e, deyip hani çok böyle duygusal, romantik tavırlarda bulunmuyor olabilir. E, kendi bildiği tırnak içerisinde yolda ilerlemekte kararlı gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişi. Tam ya böyle yani şu an için onun e, kılıç kraliçesi şeklinde yaklaşmalıyım gibi bir e, en doğru yani e, e, gitmem gereken yol bu gibi aslında bunun altında takıntılar, saplantılar var. Böyle bir pozisyonda. Yani uzlaşmadan ziyade sanki böyle bir farklı bir yöne doğru giden. Evet, ona baktığınızda onu çok beğeniyorsunuz. Evet, tutkunuz, arzunuz vesaire var ama e, bunu bir şekilde sizi tırnak içerisinde tatmin etmeyen, bununla ilgili bir gelmeyen, sizi yalnız bırakan, teklif getirmeyen, duygularını, tutkularını belli etmeyen, sizi yalnızlığa tırnak içerisinde, bakın üç gündür tanıyor olsanız bile tekrar ediyorum, bunun dereceleri, boyutları değişir sadece, öyle düşünün. E, bir e, kişi görüyorsunuz sanki kendinizce karşıya baktığınız zaman. Bu kişi size bakınca ne görüyor? Bu kişi size bakınca büyük arkana güç görüyor. Kendinizi bir şekilde dizginlediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Geri tuttuğunuzu, atıyorum sizin de gururlu ve egolu davrandığınızı, ona mesafeli davrandığınızı düşünüyor olabilir.
Bakın, iletişimle ilgili sizin de işte atıyorum tabiri caizse burnunuzdan kıl aldırmadığınızı, sizin de kendinizi dizginlediğinizi, sizin de onunla ilgili duygularınızı, tutkularınızı baskıladığınızı, iletişime açık olmadığınızı, kapalı olduğunuzu e, düşünüyor, gözlemliyor olabilir bu kişi. Peki, önümüzdeki günler için üç sütun halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği yaşanan somut gerçekliktir. Şimdi önce sizin kartınıza bakalım. Tılsım sekizlisi kartı. Merak. Şimdi bu kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde çok büyük bir merak içerisinde olacaksın ki halihazırda da zaten bu enerjiniz olabilir. Bu enerji önümüzdeki günlerde devam edebilir ve harıl harıl bu kişi hakkında daha fazla bilgi toplamak, e, kafanızdaki soru işaretlerini giderecek, size cevapları verecek şeylerin peşinden koşmak, bununla ilgili çaba sarf etmek, merakınızı gidermeye çalışmakla ilgili bir çalışma durumunuz, bir araştırma, e, bilgi toplama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Acaba ne yapıyor, kimlerle? Dur bir Instagram'ına gireyim e, gibi bunu düşünebilirsiniz. Bu kişiye bakalım. Bu kişi de tılsım onlusu. Pişmanlık. Bakın bu kişi arkadaşlar sizinle birleşme yolunda, bir araya gelme yolunda istekleri olacak. Fakat geçmişiniz varsa yaptığı hatalardan dolayı ne yaptım ben diye pişmanlık duygusu sürekli ön plana çıkabilir. Ya da tekrar yine geçmişiniz yoksa tılsım onlusuyla yine evet bir şekilde birleşmeyi arzuluyor olabilir. Fakat pişman olmaktan korkma durumu, her halükarda bu pişmanlık duygusu, bu tılsım onlusu isteğiyle bir mücadele içerisinde olabilir arkadaşlar. Peki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte son kartımızın her iki tarafın etkileneceği kılıç dokuzlusu, Evet. Bir süre daha bu ilişkiyle ilgili korkular, takıntılar, saplantılar, kaygı bozukluğu, endişeler ki tekrar diyorum her iki taraf bunu değiştirebilir. Ama buradaki açılımda, kolektifin enerjisinde çok fazlasıyla düşünmek, hatta geçmiş varsa geçmişle ilgili pişmanlıklar ama olmasa bile çok fazlasıyla düşünmek. Hani artık düşün, düşün, düşün işin içinden çıkamazsın ya, hatta başka bir söz vardır şimdi, onu söylemeyelim. Ee, böyle bir süreçte, kaygılı bir süreçte, korkulu bir süreçte, yani ilişkiyle ilgili pozitif anlamda bir ilerlemenin olmadığı bir süreç devam edebilir gibi gözüküyor. En azından bir süre daha sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.